Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Kireççi. Bugün sizlerle beraber Pokémon'un Enleri serisine devam ediyor olacağız. Bölüm 2 ile. En güçlü elektrik türündeki Pokémon. Şimdi size bu serinin ikinci bölümünde en sevdiğim Pokémon'u direkt listeye koymak istemezdim ama ne yapayım? Çünkü gerçekten çok güzel Pokémon. Hem ben bu serinin ilk bölümlerinde genellikle en çok bilinen 4 türle ateş, su, bitki ve elektrikle yapacaktım. Ve ilk zaten bitki Sceptile yükledim. Ve şimdi ise normalde ateş, su, elektrik diye gidecektim de ilk elektriğe gittim çünkü bu Pokemon'u gerçekten çok seviyorum. En güçlü elektrik türündeki Pokemon'umuz Zekrom. Zekrom zaten Pokemon hikayeleri Tao üçlüsünde de bahsetmiştim. Zekrom elektrik ejderha türündeki Pokemon, mükemmelliği savunuyor Reshiram'e karşı ve Kyurem'in ele geçirip dünyayı yok edebilecek kadar güce sahip olmasını sağlayabilecek iki Pokemon'dan birisi, diğeri Reshiram oluyor. Ve Zekrom 680 toplam güce sahip. Onu 610'la Mega Ampharos, 600'le Zeraora, 580'le Regieleki, Thundurus ve takip ediyor. Şimdi öncelikle ben şuna değinmek istiyorum. Zekrom bence en güçlü elektrik Pokemon olmamalıydı Pokemon hikayesine ve benzerine göre. Şimdi bence kesinlikle olmalı çünkü Zekrom mükemmel Pokemon. Ama biraz hikayesi olarak düşünürsek elimizde Thundurus var. Tamam, Thundurus o kadar da güçlü değil ama oyunlarda o kadar güçlü değil. Ama şimdi Thundurus isimde de var. Thunder, yıldırım. Thundurus yıldırımı kontrol edebiliyor. Yani bence en güçlü elektrik Pokemon bana sorsanız bu olurdu ama umurumda mı? Hayır. Zekrom gerçekten çok güzel Pokemon bence. Ve Zekrom dediğim gibi 680 toplam güçle elektrik türündeki en güçlü Pokemon tabi oyunlara göre. Hikayesi olarak da bence en güçlülerden birisi Zekrom oldu diye düşünüyorum. Çünkü zaten yine Tao üçlüsünden bahsettiğim gibi Pokemon hikayeleri ilk bölümde Zekrom'un kuyruğu elektrik üreten çok güçlü bir motor olarak çalışıyor. Ve yani düşünsenize zaten bayağı büyüksünüz, bir ejderhasınız, uçabiliyorsunuz, zaten güçlüsünüz. Bir de arkanıza istediğiniz zaman elektrik üretebilen devasa bir motor var ve o devasa motor deli bir enerjide elektrik üretebiliyor. Yani bu gerçekten, gerçekten inanılmaz. Yani ve Zekrom tekrardan dizayn olarak da çok iyi. Zekrom'un ben Pokédex enteresinde şey yapacağım size. Zekrom'un kuyruğundaki şey motor olarak döner.
Ve Zekrom bu motor olarak dönen aletle etrafındaki yapıları, etrafını yıldırımlarla tamamen yok edebilecek kadar elektrik üretebilir. Etrafınızdaki binaları yıldırımla yok edebilecek kadar bir elektrik enerjisi üretebiliyorsunuz. Saniyesinde. Yani bu tamı tamına mükemmel bir şey. Zekrom'un savunduğu gibi mükemmel bir şey. Ve şunu da şey yapmak isterim ki Zekrom'un Pokédex'teki açıklaması, yani Pokédex ismi diyeyim. Deep Black Pokemon, yani kara siyah. Yok, kara siyah değil de. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Deep Black yani koyu siyah Pokemon olarak geçerken Reshiram'de açık beyaz Pokemon olarak geçiyor. Bu zaten aralarındaki zıtlığı da biraz daha kuvvetlendiriyor. Birisi koyu siyah, birisi açık beyaz. Birisi mükemmelliği, birisi dürüstlüğü savunuyor. Ve birisi beyaz, birisi siyah. Yani o da mantıklı. Ve Zekrom yine animede ve benzeri bir şeylerde aldı. Bu arada hemen söyleyeyim, bu animeden değil. Animeden olmasını ister miydim? Kesinlikle. Bu animeden mi emin değilim. Bu Twilight Wings adlı Pokemon'un yayınladığı web animesinde de olabilir. Yani işte internette izleyebileceğiniz birkaç bölümlük bir diziydi bu. Bitti diye biliyorum. Orada olabilir ama bu bir fan art galiba, emin değilim ben de. Ve şuna bakar mısınız? Zekrom ya bu animede ise çok daha iyi. Çünkü animede ise Zekrom'un bu kadar büyük olduğu kanıtlandı demek. Bu fan art'sa fan art'ı yapan kişiye teşekkür ederim. Çünkü Zekrom bu kadar büyükse yani Pokédex'teki açıklamasını destekliyor. Kuyruğundaki motorla binaları anında patlatabilen yıldırımlar üretebilirsin tabii bu kadar büyüklükte motorla. Yanında işte Flygon'un üstünde uçan Sigilyph ve Flygon'un üstünde uçan eğitmenler ve benzer şeyler var. Ve N'e gelelim aslında. Genellikle N Zekrom'da ya da Reshiram'da resim ediliyor. Çünkü oynadığınız oyuna bağlı. Yanlış bilmiyorsam Pokemon Black'ı oynuyorsanız siz Reshiram'ı yakalıyorsunuz. N Zekrom oynuyor. O yüzden Pokemon Black oynayın lütfen. White oynuyorsanız siz Zekrom'u yakalıyorsunuz. N Reshiram'ı yakalıyor. Yanlış söyledim. Pokemon White oynayın. Çünkü Zekrom gerçekten güzel. Bu bölüm biraz fazla kısa oldu. Özellikle en çok sevdiğim Pokemon hakkında konuşmak için. Ama aslında dürüst olmak gerekirse hemen bir kısa bir özet geçeceğim. Zekrom 680 toplam güçlü elektrik türündeki en güçlü Pokemon. Ejderha türünde maalesef değil. Keşke olsaydı ama Mega Rayquaza varken biraz zor. Ve kısacası aslında bu kadar, evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Pokemon'un Enleri videosunda görüşmek üzere. Bay bay.